Ya korkma, ben varım bak gel.
Korkma korkma bak bir şey yapmıyor.
Korkma.
Ahmet Alper
Tamam gel alacağım. Korkma tamam.
Tamam.
Gel. Korkma diye.
Bak.
Korktu. Korktun mu?
Geldi.
Heh.
Alparslan.
Aa, gördün mü Ahmet? Tekere işedi.
Enişte nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol.
Bak seni ziyarete geldik köye.
Hoş geldin.
İstanbul'a ne zaman dönüyorsun?
Ben köylü oldum artık dönmüyorum.
Köylü mü oldun?
Değil mi? Burada daha güzel.
Evet.
İstanbul'da ne yapacaksın zaten?
Artık İstanbul'a bir gel yani. Özledik seni. Ama İstanbul'da görüşemiyoruz. Bak köyde görüşebiliyoruz. Ben İstanbul'da görüşemediklerimle hep köyde görüşüyorum valla. Hatta ben İstanbul'da doktora bile gidemiyorum. Burada gidiyorum. <laughs> Vallahi bak yemin ederim.
Aynen doğru. Öyle oluyor, öyle oluyor.
<laughs> Alparslan, enişteye geldik değil mi oğlum?
Merak gitti bu.
Hı?
Evet.
Gitti ya.
Gitti mi?
Korktun mu?
Alparslan korkmuş.
Bir daha korkma.
Burası yalı.
Ama yangın sanki geliyor gibi.
Enişte burası yalı mıydı şimdi? Neydi burası? Yalı. Tekke yalı. Şuraya doğru da deniz mi vardı?
Evet, gidebilirsin. Şuraya doğru manzara.
Ahmet, buradan doğru da denize gidiliyor.
Evet evet. Biz o düğün vardı bir ara burada gelmiştik.
Gel, gel. Alparslan gel. Gel bak denize gidelim, gel. Buradayım ben.
Deniz var orada.
Babaya mı gideceğim?
He?
Babayla gidecek.
Babayla mı gideceksin? Tamam, baba da gelecek, gel.
Baba da gelir. Çantalar almaya gerek var mı?
Yok be.
Tamam. Gel Alparslan bak burada ne var? Gel. Bak. Alparslan gemileri görüyor musun? Çok harika değil mi? Enişte bizi yalıya, denize götürecek.
Annemden
Enişte burada tekne mi yapılıyor? Enişte.
yüzeceksin mi sen?
Enişte.
Nasıl yüzeceksin?
Enişte.
Sen yüzme biliyor musun?
Burada tekne mi yapılıyor?
Yok. Bak şu var ya görürsün. Tekne yapımı var. Burada tamirat var.
Ha, burası tamirat mı?
Bakım var.
Bunlar çalışıyor mu? Eski mi yani?
Bakıma çekilmiş.
Bakıma çekilmiş.
Yani sezona zor burayı.
Ha.
Sezon hazırlık yapıyorlar. Bakım yapıyorlar.
Anladım. Alparslan deniz. Geldi mi denize? Alparslan. Denize geldik. Değil mi?
Gel bak.
Ahmet yok bak.
Ahmet bak deniz.
Ne oldu? Bitti mi? İnşaat.
Bu denize girilir mi?
Hı?
Girilir mi buna? Girilir mi?
Gir olalım. Hı?
Ha şu karşıda giriyorlar.
Orası denize girmeye güzel yani sığ falan.
He. Evet.
Temiz.
Temiz mi? Ama burası kirli gibi mi duruyor, bana mı öyle geliyor?
Yok yok.
Yeşil.
Belki şuralar kirli olabilir de oralar pek.
He. Alparslan çok güzel değil mi? Alparslan. Harika değil mi oğlum?
Alparslan bak, bak tekne var bak Akgün. Benim tekne bak.
Akgün teknesi varmış bak eniştenin.
Düşersin oraya git. Bak gördün mü?
Geldim.
Bak.
Gördün mü Alparslan?
Geldim.
Evet.
Hadi gel yine görelim. Tut elini.
Ne yere? Hayır.
Bayrak. Alparslan yine bayrak gördü. Evet bayraklarımız.
Tekne yapımı bu tarafta.
Burada mı yapıyorlar? Tekneler burada yapılıyormuş.
Bunlar işte onların içinde tekne yapılmış.
Ha.
Ha bunların içinde yapılıyor.
Düşersin gel.
Yapılmış, yüzecek yakında.
He.
Gel tut gidelim.
Alparslan çok güzel değil mi oğlum? Çok harika. Ha sen eniştenin elinden tut ama.
Elinden tut düşersin.
Tut enişteyi. Enişte düşmesin, enişteyi tut.
Düşersin. Tamam baba.
Tut. Bak burada tekneler yapılıyormuş Alparslan. Aa deniz geliyor.
Ya şimdi deniz çok iyi. İşte yağmur yağınca sel suyundan bulandan deniz geldi.
Maşallah var.
Burada evde durmuyor.
Annem ben de geliyorum. Tamam ya.
Hamur var ya, evler hamurun
Özlem sen de gel.
Ben de geliyorum. Hadi.
işte bak rahat rahat bir yatsın yani
Annem
Enişte buraya ne geliyor enişte?
yatağa yatalım.
Ha?
Buraya ne geliyormuş?
Bu ne suyu enişte? Buraya gelen ne?
Yağmur
O dere suyu.
Dere suyu mu?
O dere.
Annem artık tamam tut.
Ha burası dere mi oluyor?
Annem tut.
Şurası ne?
Annem tut.
Burası niye böyle? Oraya nasıl ayrılıyor bunlar?
dalga var gidiyor bu tarafa.
Hmm.
Hadi kapı.
Normalde akıyor.
Kapı.
Hmm.
Burası dağlardan giden yağmur suyundan bulandı şimdi.
Ne oldu?
Yoksa şeyde
Tamam, bir şey olmaz.
yağmur yağdı ya ondan bulandı. Yoksa değil. Bak ben burada geliyorum genelde.
Nereye geldik?
Burada mı giriyorsun denize?
Evet.
Ama yine de tehlikelidir burası ya.
Hı?
Kabarıyor baksana.
Şimdi dalga, dalga var.
Oo, baksana şu arka tarafın dalgasına. Havaya vuruyor vallahi.
Şimdi dalga.
Yağmurdan dolayı değil mi işte bu?
Hı hı. Esti ya. Evet.
Sen yüzüyor musun?
Buralarda geliyorlar. He?
Sen yüzüyor musun?
Ben birkaç kere burada yüzdüm. Bir kere Kezbanfa'dan Türkburnu'nun arkasına geldik. Orada bir sefer, iki sefer böyle
Göçkün neredeydi?
bir kere uzun Avara'da
Göçkün de güzel değil mi enişte?
Ha, Göçkün'e aynen güzel diyorlar.
şey sahili bayağı var.
Bugün giren var mı?
He?
Bugün giren var mı?
Var var orada. Millet giriyor denize bak.
Var.